Her zaman bizimle olan, hiçbir zaman bizi yalnız bırakmayan Bor Yayın'a da bir alkış isteyelim ve Firik Baba'dan istiyor. Onun anısına gitsin. Efendim efendim, canım efendim, ben senin kuluna, sen benim sultanım. Efendim efendim, canım efendim, ben senin kuluna, sen benim sultanım. Gönlüm bir gemidir, sen dümenisin. Yelken açmak ister bu dervişlerim, bu dervişlerim. Gönül bir gemidir, sen dümenisin. Yelken açmak ister bu dervişlerim. Efendim efendim, canım efendim, ben senin Sen benim sultanım. Şimdi siz. Efendim efendim, canım efendim, ben senin kulunam, sen benim sultanım. Yüzün şemsi kamer, gözlerin nurdur, ah ile hilale benzer kaşların, benzer kaşların. On sekiz bin alem hüsnüyem kuldur, lebin kevseri durdur düşleri. On sekiz bin alem hüsnüyem kuldur, lebin kevseri durdur düşleri. Efendim efendim, canım efendim, ben senin kulunam, sen benim sultanım. Efendim efendim, canım efendim, Ben senin kulunam, sen benim sultanım. Çok çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Gerçekten sizleri böyle görünce hepiniz başımın tacısınız. İnan ki öyle mutlu oluyorum ki. Beni yalnız bırakmadınız. Sevgili kardeşimizi yalnız bırakmadınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri mutlu ettiysem ne mutlu bana. Sağ olun. Şimdi e, son çalışmam. Yaklaşık ben beş albüm çalışması yaptım sevgili dostlar. Bilenler de var, bilmeyenler için söylüyorum. E, ilk albüm Gulam'ındı. E, Kürtçe ve Zazaca okumuştum. Sonra ikincisi Gülüm Benim diye bir albüm okudum. Sonra Nadide'yim. En son Gundverane dedik ve en son albüm Birlik Olalım. Bu, bu dönemde ne kadar birlik olursak o kadar güç oluruz, değil mi? Hele ki şu zamanda. Geçen, geçen pazar Anneler Günü'ydü. Bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Onların ellerinde hürmetle öpüyorum. Ve Mayıs ayı gerçekten çok acılarla dolu bir ay biliyorsunuz. Üç fidanın anması vardı. Onların o direnç ruhu önünde saygıyla eğiliyorum. Ve gerçekten babamın bir lafı vardı, şöyle derdi. Allah rahmet eylesin, o da yaklaşık bir yıldır kaybettim. Kızım derdi, içten kale güçlü olursa dışarıda hiçbir güç bizi yıkamaz. Tam birlik ve güç olma zamanı. Ne olursunuz birbirinizi asla kırmayın, üzmeyin, yormayın. Dünyada yaşayacağımız yüz yılda o da düşürüldü. Artık yediğimiz her şey ilaçlar, bilmem neler, kanser aldı başını gidiyor, öbürü aldı gitti ve savaş aldı başını gidiyor. Allah hepimizin, bu Hızır hepimizin yoldaşı olsun, yardımcısı olsun diyorum. Şimdi birlik olalım, söz yine müziği bana ait. Ceddinden gelen o ulu sevdayla bir cansız duvarı yürütensin sen. Zalimin zulmüne ulu hüdayla bize de şefaat kıl Baba Mansur. Zalimin zulmüne ulu hüdayla bize de şefaat kıl Baba Mansur.
Sen de kerameti gördüm hizmeti, gördüm hizmeti, sürdüm senin ile ben de bu cemi, kırkların darında döndüğüm cemi, bize de şefaat kıl baba Mansur. Kırkların darında döndüğüm cemi, bize de şefaat kıl baba Mansur. El ele verelim, birlik olalım, Hakkın didarında dara duralım. O ulu rehbere yoldaş olalım, bize de şefaat kıl baba Mansur. O ulu rehbere yoldaş olalım, bize de şefaat kıl baba Mansur. Sen de kerameti gördüm hizmeti, gördüm hizmeti, sürdüm senin ile ben de bu demi, kırkların darında döndüğüm cemi, bize de şefaat kıl baba Mansur. Kırkların darında döndüğüm cemi, bize de şefaat kıl baba Mansur. Bize de şefaat Kıl Baba Mansur. Çok çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Devam edelim mi? Efendim? Sinyal geldi. <laughs> Sinyal geldiyse o zaman burada bırakıyoruz. İyi ki sizler varsınız. İyi ki buradasınız. Hepinizi tekrar tekrar kucak dolu sevgilerimle kucaklıyorum. Saygı sunuyorum. Dünyanın bütün güzellikleri sizlerle olsun. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size de.
Ben çekiyorum. Basıyorum abi. Bir değişik açılardan.
Ben çıkıyorsam iyi yani.
Seni kadrajdan çıkardım. Çekiyorum canım, çekiyorum. Evet, bakalım buraya. Herkes buraya bakıyor.
Efendim efendim, canım efendim, ben senin kuluna, sen benim sultanım.
Ha gel, bizim emekliler de gelsin.